Şu anda vatandaşımız altın alan da var, bozduran da var. Ama genelde hani böyle bu emekli parası, ikramiyesi alanlar, onlar e, altına değerlendiriyor. Yani bu çeyrek altın, sarrafiye dediğimiz ürünler. Çok parası olanlara bilezik tavsiye ediyoruz. Uzun vadede çünkü bilezik daha çok kazanıyor. Bunları söylüyoruz. Satanlar da var. Satanlar e, bayramda işte ihtiyaçtır. Ondan üç beşe e, bozduran da var. Ama genelde alan var. Sloganımız var. Altın hiçbir şekilde her zaman kazanır, hiçbir şekilde kaybetmez. Uzun vadede altın kazanır ki e, bin üç yüz otuz lira şu anda altının has fiyatı, bin beş yüze kadar bekliyoruz. Seçimlerden sonra kazanır, e, altın çıkacak. Yani altın kazandıracak. Direkt öyle söyleyelim de. E, yatırımcılar için altın güzel bir liman, sağlam bir liman uzun vadede, kısa vadede değil. Yani aldıktan üç gün, beş gün, üç ay değil. En azından altı altı ay veya bir yıl durduğu zaman altın zaten kazanıyor. Şu zaman da e, altı aya bile gerek yok. bir iki ayda zaten kazandı. Ki e, burada gelen müşterimize söylüyoruz biz sürekli. Altın alın, altın alın. Yani e, paranız varsa altına koyun.
Yani daha çok yatırımı altın üzerine mi?
Tabii altın çünkü altın akmaz kokmaz. Dolar gibi değil. Dolarda yırtılır, olur bu olur ama altın altındır yani. Altın çamura düşse değer kaybetmez. O yüzden altın güzel, sağlıklı bir limandır.
E artık düğün sezonu da yavaş yavaş başlıyor. E, ne söylemek istersiniz bununla ilgili?
Vallahi Allah düğün sezonundakilere yardımcı olsun. Çünkü fiyatlar gerçekten çok pahalı. Bir düğüncü eskiden hani otuza kırka çıkarıyorduk da şimdi yani artık bir düğüncüyü iki yüz iki yüz elli minimum artık. Daha böyle gelinlerimiz biraz da insaflı olmasını tavsiye ediyoruz.
Geçen seneye oranla nasıl peki şu anda bu düğün sezonunda açılışı nasıl yaptınız?
E, düğün sezonunda şöyle biraz daha insanlar damada biraz da insaflı yaklaşıyorlar. Yani beş istiyorlarsa üç istiyorlar. Ama gene alan alıyor. Yani insafsız olanlar da var. <laughs> Biz tabii burada gördüğümüz için genelde biz hani e, damat tarafını tutuyoruz biz. Hani biraz daha yüklenilmesin. Yani orta yol bulunmaya çalışıyor ama tabii bu takıdır falan bunların hepsi e şöyle yani bunların hepsi günlük hayat, yani ömür geçireceği için insanlarla karşılıklı anlaşmalarını tavsiye ediyoruz biz.